İslam ve Toplum. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Alaeddin Sabir rahmetullahi aleyh namaz kılmayanlar. Enes bin Malik der ki, bir gün ben o serverle dururken biri geldi, üzüntü ve kederle. Dedi, ya Resulallah, ben bir günah işledim. Bunun cezası neyse onu çekmek isterim. Ne günah yaptığını hiç sormadı o server. Az sonra vakit girdi, namaz kıldık beraber. Namazdan sonra yine arz eyledi o kimse. Dedi, verin cezamı, çekeyim her neyse. Peygamber Efendimiz sordu ki ona hemen, bizim ile birlikte namaz kılmadın mı sen? Evet kıldım deyince, buyurdu ki, ne âlâ! Senin o günahını affetti Hak Teâlâ. Zira beş vakit namaz, aralarda işlenen her bir küçük günahı temizliyor tamamen. Abdullah bin Mes'ud da sordu Resulullah'a, en çok hangi ameli seviyor Hak Teâlâ? Bu suale cevaben buyurdu ki o server, ilk vaktinde kılınan namazı en çok sever. Başka gün sorduğunda buyurdular ki hemen, kalkıp namaz kılmaktır, gece herkes uyurken. Yine Peygamberimiz buyurdu, insanla küfr arasındaki sınır namazı terk etmektir. Çünkü namaz perdedir kulla küfr arasında. Kulu küfre düşmekten o korur esasında.
Bu koruyucu perde kalkar ise aradan, o insan zor kurtulur, yani küfre varmaktan. Bu hadiste özürsüz namazı terk etmenin tehlikeli olduğu bildiriliyor kesin. Nitekim dediler ki bir kısım sahabiler, hiç namaz kılmayanın imanı elden gider. Yine Peygamberimiz buyurdu ki bir ara, beş vakit namaz kılmak farzdır Müslümanlara. Kim muntazam kılarsa şartlarına uyarak, onları affetmeyi söz verdi Cenabı Hak. Elbette Hak Teâlâ vaadinden dönmez asla. Muhakkak af buyurur kim kılarsa ihlasla. Yine bir hadisinde buyurdu ki o server, namazı terk edenin imanı olur heder. Yani her kim namaza vermezse ehemmiyet ve vazife bilmezse küfre girer o elbet. Ebu Zer-i Gıfari naklediyor ki bir de Resul'le bir sonbahar günlerinden birinde sokakta dolaşırken gördü ki Resul o an bütün kuru yapraklar dökülmüş ağaçlardan. Bir ağaçtan iki dal koparıp aldığında hemen dökülüverdi yaprakları anında. Buyurdu, kim kılarsa namazını bir hakkın, işte böyle dökülür günahları o şahsın.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı Mert isen kendine baba ol. Mert, sözlük anlamı itibariyle yiğit, sözünün eri, özü sözü doğru demektir. Namertse mert olmayan, korkak, alçak anlamındadır. Allahü Teala bu dünyayı amel, ibadet yeri olarak yaratmıştır. Bunun için ibadetleri, taatleri yapmakta, haramlardan sakınmakta mert olmalı, gevşek, kaypak olmamalıdır. İmam Rabbani Hazretleri bir talebesine hitaben buyurdu ki, biz kuluz, sahibimizin emrindeyiz, başıboş değiliz. Her istediğimizi yapmaya serbest değiliz. İyi düşünelim. Uzağa gören akıl sahibi olalım. Kıyamet günü utanmaktan, pişman olmaktan başka ele bir şey geçmez. Gençlik çağı kazanç zamanıdır. Mert olan bu vaktin kıymetini bilip elden kaçırmaz.
Allahü Teala ruhları yarattığı zaman hepsine hitaben, "Elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim?" diye sorduğunda bütün ruhlar, "Kalu bela", yani evet Rabbimizsin diye cevap verip söz verdiler. Allahü Teala peygamberleri vasıtasıyla verilen bu sözü kullarına hep hatırlatmıştır. Sözünde sadık olup mert olanlar bu dünyaya geldikleri zaman ruhlar aleminde verdikleri bu sözde durup Allahü Teala'nın emirlerini yapıp yasaklarından sakınmışlar ve ebedi saadete kavuşmuşlardır. Verdikleri sözü unutan namertlerse nefsinin kulu ve kölesi olup sonsuz felakete sürüklenmişlerdir. Evliyanın büyüklerinden Ebu Said Ebu'l-Hayr Hazretlerine falanca kimse su üstünde yürüyor, buna ne dersiniz dediklerinde cevabında bunun kıymeti yoktur, ördek ve kurbağa da suda yüzer buyurur. Falan adam havada uçuyor dediklerinde sinek ve çaylak da uçuyor, sinek kadar kıymeti vardır buyurur. Falan kimse bir anda bir şehirden diğer şehre gidiyor dediklerinde ise şeytan da bir solukta doğudan batıya gidiyor. Böyle şeylerin dinimizde kıymeti yoktur. Mert olan herkesin arasında bulunur, alışveriş yapar, evlenir fakat bir an Rabbini unutmaz buyurur. Muhammed bin Münkedir Hazretleri ticaretle meşgul olurdu. Mağazasında çeşitli kumaşlar satardı. Bunlardan bazısının fiyatı beş altın, bazısınınki ise on altındı. Bir gün kendisi yokken çırağı bir köylüye beş altınlık kumaşı on altına satar. Kendi gelip haber alınca akşama kadar köylüyü aratır ve bulunca bu kumaş beş altından ziyade etmez der. Köylü ben bunu seve seve aldım deyince ben kendime uygun görmediğimi din kardeşime de uygun görmem. Ya satıştan vazgeç veya beş altını geri al yahut da gel on altınlık kumaştan vereyim buyurur. Köylü beş altını geri alır ve orada rastladığı birisine bu mert kimdir diye sorar, Muhammed bin Münkedir derler. Köylü bu ismi duyunca Sübhanallah, bu öyle bir kimsedir ki çölde susuz kalınca yağmur duasına çıkıp onun adını söylediğimiz zaman rahmet yağıyor der. Bir zaman Harun Reşit Hazretleri Fudayl bin İyad Hazretlerine gelerek ondan nasihat ister. Sohbetten sonra Harun Reşit Hazretleri birisine borcun var mıdır diye sorar. O da evet Allahü Teala'ya borcum var. O da itaattir. Huzuruna böyle borçlu çıkarsam vay halime buyurur. Harun Reşit Hazretleri insanlara borcum var mı demek istiyorum der. Allahü Teala'ya şükür olsun ki bana çok nimetler verdi, hiç şikayetim yoktur buyurur. Bunun üzerine Harun Reşit Hazretleri onun önüne bir altın koyup bunlar helaldir, annemin mirasındandır der.
Fudayl bin İyad Hazretleri bütün bu nasihatlerimin sana hiç faydası olmadı buyurur ve yanından kalkıp gider. Daha sonraları Harun Reşit Hazretleri Fudayl bin İyad Hazretleri'nin ismi anıldığında "Ah ne insandır o, hakikaten mert kimsedir" derdi. Hamidüddin Naguri Hazretlerine mülkün sahibi nerededir ki kalp gözünü ona çevirelim denildiğinde cevaben cevabında nerede değildir ki, nereye yönelirseniz Allah'adır ayeti kerimedir. Dünya ve ahiret nasibinden vazgeçip mert olmak ve nefsin lezzetlerini terk etmek lazımdır ki nerede bulunursa onunla olsun. Nereye giderse onunla gitsin, ne söylerse onunla söylesin, ne ararsa onunla arasın. Sakın onun senden uzak olduğunu sanma. Belki sen ondan uzaksın. Sen sensiz sende yok olursan, başkasına açılmayan kapı sana açılır ve sana seninle maksat gösterilir buyurdu. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri nakleder. Hocam Osman Fadlı Efendi'nin huzurunda bazı Hristiyan ve Yahudilerin herkese mertçe, cömertçe davrandıkları, iyilik ettikleri söylendiği zaman cevabında, böyle olmak ebedi saadet sahiplerinin alametidir. Böyle olanların imana kavuşmaları, sonlarının felah, kurtuluş olması umulur buyurdu. Netice olarak mert olan Rabbini, sahibini ve Cenab-ı Hakk'a ruhlar aleminde verdiği sözü unutmaz. Nefsinin esiri, kölesi olmaz. Kısacası din büyüklerinin buyurduğu gibi, mert isen kendine baba ol. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam, dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, ezan okunduktan sonra veya okunurken bir kişi yüksek sesle ezan duası okusa diğerleri amin dese olur mu?
Şimdi efendim böyle duaları hani bilmeyenler varsa onu, onları öğretmek için yüksek sesle sesli okumak caizdir buyuruyor. Tam İlmihal Seadeti Ebediyye kitabında da bu konuda geniş bilgiler verilmiştir. Nakiller yapılmıştır. Hangi durumlarda nasıl yapılması lazım geldiği de bildirilmiştir. Hatta yemek duası bile herkes kendisi öğrenmesi, kendisi yapması lazım. Ezan duası kendisi okur. İslam Ahlak kitabında, Hakikat kitabının yayınlamış olduğu İslam Ahlak kitabının üçüncü bölümü Hüccetül İslam İlmihali kısmında Latin harflerle de yazılı ezan duası. Herkes oradan aynı şekilde onu okuyup ezberleyebilir. Tembellik yapmak uygun değil. Yani yemek duası yapar gibi ve diğerleri yapar gibi mesela hatim duası. Hadi diyelim ki hani bilmiyordun da yemek duası bilmiyordun da öğrenmek için falan. Efendim bunu da bilmiyoruz falan. Ya bu sadece diğerleri amin demez de biraz yüksek sesle öğretmek için yani birisi okuyabilir. Ama ha, yemek duası gibi birisi okuyacak, öbürsü de diyecek. Hayır, kendisi. Herkes için o e, Okunması gereken bir dua. Dolayısıyla herkesin ezberlemesi, herkesin kendisinin okuması lazım ve sessiz okuması lazım.
Bir diğer dinleyicimiz de diyor ki e, işe gidiyorum, giderken diyor bir, gün, bir sabah dolmuşta ayaktaydım, kalabalıktı. Bir tane de e, kadın e, oturuyordu. Açmış Yasin okuyordu. E, o amme cüzü olan şeyler var ya, küçük kitapçıklar, cüzler.
Hı hı.
Öyle bir şey var elinde diyor. Yasin okuyordu. Ayakta diyor duranlar var. Ben de diyor aynı şekilde diyor.
Doğru.
Rahatsız oldum diyor. Hatta o teyzeye de söylemiş o hani teyze biz ayaktayız bak sen aşağıda kalıyorsun. Uygun oluyor mu bu senin yaptığın falan diye. Bir şey olmaz, önemli olan okumak demiş teyze, kendine hemen hüküm vermiş.
Hı hı. Fetvayı vermiş yani. Onun orada okumaması lazım. O edebe riayet etmesi lazım. İman olan rahatsız eder. Bu dinleyicimiz de rahatsız ettiği gibi. Rahatsız olur mu? Tabii ki rahatsız olur. Ee, ama hani kitaplarda bilgi verirken e, bunlar zaruri durumlarda mesela camiye gidiliyor. Bir tanesi rahleyi çekmiş üzerine Kur'an-ı Kerim koymuş okuyor. E sen de kenardasın ama ayakta kalkıyorsun kıyam, rükû sebebiyle Kur'an-ı Kerim aşağıda kalıyor. Böyle durumlarda e, bu namaz kılan olsun veyahut da bu dinleyicimizin e, dolmuşta veyahut da otobüste ayakta kalıp oturduğu yerde Kur'an-ı Kerim okuduğu zaman bu hakaret etmiş olmaz. Buna günah olmaz. Ama ona sebep olana günaha girer o.
Evet. Bir başka dinleyicimizin sorusu, bir e, camide sandalyede namaz kılan bir e, kişiye demiş ki amca sen rahat bir şekilde yürüyebiliyorsun herhalde, tanıdığı birisi. Dışarıya çıkınca ondan sonra bildiğim kadarıyla bir dizlerinde falan da problem yok. Olsa bile sandalyeye oturup da niye kılıyorsun, ayaklarını uzat kıl. Sizin dedeleriniz, babalarınız öyle yapmıyor muydu demiş. O da demiş ki onlar yanlış biliyordu, kıbleye ayak uzatılmaz.
Ha. Ya gördün mü Mustafa Bey, sen bilmiyorsun bak. Teyze de aynı şekilde fetva makamında, amca da fetva makamında, hepsi.
Evet.
Kime sorarsan herkesin cebinde bir sürü fetva hazır duruyor.
Atasını da suçlamış yani, onlar bilmiyordu diye.
Ya Allah Allah, onlar bilmiyordu. Tövbe yarabbim. Allah Teala hidayet nasip etsin.
Kıbleye ayak uzatılarak namaz kılınmaz mı? E, oturup
Halbuki kitaplarda buyuruyor ki e, ayakta duramayan oturarak kılar. Oturarak e, deyince çok kimse düz zannediyor. Dizüstü şart değil, bağdaş da kurabilir. Efendim bunu da yapamıyorsa ayağını kıble istikametine uzatır, o şekilde namazını kılar buyuruluyor. Ve İmam-ı Rabbani Kudüs Hazretleri de buyuruyor ki ibadet emredileni emredildiği şekilde yapmaktır. Nasıl emrediliyor? Ayakta duramazsan, oturamıyorsan da bağdaş da kuramıyorsan, dizüstü oturamıyorsan ayaklarını kıble istikametine uzatıp kıl diyor. İslamiyet diyor bunu. Dinin sahibi diyor böyle. E dolayısıyla diyor ki ya sen yanlış biliyorsun. Allah Teala hidayet nasip etsin böylelerine. Şeytan sıfatlı olmaktır.
yine e, böyle bir soru.
Bu defa başka bir dinleyicimiz sigara ile alakalı olarak. Ben diyor e, sigara içmiyorum ama diyor e, okuduğum kadarıyla kitaplarda sigara içmek haram değil diyor. Bunu birisine söylemiş.
Doğru söylüyor.
Sigara içmek haram değil diye. O da haram demiş. Sen niye içmiyorsun o zaman demiş buna. Bu da demiş ki ben içmiyorum yani alışkanlığım yok onun için. E, haram da onun için içmiyorsun işte demiş. Yoksa demiş içecektim <laughs> falan, adamı da <laughs> suçlamış neyse. Çok diyor sinir oldum diyor. Hanımın da diyor bir akrabası hanım diyor devreye girdi diyor işte sen sakin ol sus falan dedi diyor. Ama diyor susamıyorum böyle durumlarda diyor. E, bu sigara konusunda da diyor benim bildiğim doğru değil midir hocamdan da duymak istiyoruz
Efendim tütün helaldir, mubahtır. Sadece taban mekruhtur diye yazıyor. Ne demek taban mekruh? Tabiatı itibariyle, dinen değil. Soğan sarımsak gibi buyuruyor. Ee, peki efendim hani başkasını rahatsız etmek. Ya soğan sarımsak yiyince de başkasını rahatsız ediyorsun. Onun hükmü ayrı, onun hükmü ayrı. Hani evinde sen soğan sarımsak yemişsin bir tarafa gitmiyorsun, camiye gitmeyin, insanların arasına karışmayın buyuruyor hadis-i şerifte de. Rahatsız etmez. Tütün işinde aynı şekilde başkalarının yanında yapmaz bunu. Yani onlar rahatsız etmez. Başka yerde yaparsa adama böyle haram işliyorsun denmez. Hatta Şafii mezhebinde kadının nafakasından diye geçiyor. Yani tütüne alışmışsa erkek onun tütününü de temin etmekle mükellef buyuruluyor. E, İmam Şafii Hazretleri bilememiş de başkası mı bilecek bunu? E şimdi siz öyle anlatırken biz bir Hindistan'a gitmiştik. Orada mongo diye bir meyve var. Patatese benziyor. Orada suyunu da şey yapıyorlar. Çok hoş. Buralarda takılıyorlar böyle. Mongo suyu içer misin falan diye. Aslında bu bir şey.
diyor. Evet.
E, meyve.
Meyve.
Meyve. E şimdi bu helaldir, tayyiptir. Hemen şimdi sana sorayım. Niye içmiyorsun mongo suyu?
<laughs> Sorarken haram olduğu için içmiyorsun diye bir de bir hüküm belirtmeniz lazım. <laughs> Benim yerime.
Allah Allah. Ya biraz yakına gelelim. Şimdi diyecek ki siz çok uçuk misal verdiniz. Şimdi Van bölgesinin bir peyniri var. Otlu peynir. Sen yer misin?
Ben hoşlanmıyorum.
Yok. Onu demek istemedim.
Yani ye, yemiyorum.
Yani her zaman sofranda bulunur mu?
Yok, bulunmaz.
Haram mı?
Hayır.
Helal. Niye yemiyorsun o zaman? Yemediğine göre demek ki Vanların o yapmış olduğu peynir haram mı olur? Yani biçim mantık bu böyle.
Hatta hoşlanmıyorum yani helaldir diye hoşlanmak zorunda da değilim değil mi yani?
Ha, değilsin tabii canım. Ee, şimdi çok helal ve mubah olan şeyler var.
Yersem yerim sadece.
Mesela İmam-ı Şafii Hazretleri'nin içtihadına göre tilki eti yemek caizdir. Rahmetli bizim Vehbi Arvas abime sormuştum Şafii mezhebindeydi diye. Abi hiç yedim mi tilki eti diye. <laughs> Yedim diyor. <laughs> Ekşiymiş diyor. Bir daha yemedim diyor. Ama mesela İmam Şafii Hazretleri'nin içtihadına göre caiz.
E caiz ama yani midem kaldırmıyor veyahut da aynı şekilde hoşlanmıyorum. Kokusundan hoşlanmıyorum ve yemiyorum. Helal ve mubah olan çok şeyleri aynı şekilde çocuklar bile şey yapmıyorum. Yok canım istemiyor bunu falan, ben bunu istemiyorum falan. Demez miyiz?
Be- bebek bile püf diye ağzından atıyor.
Atıyor ama helal ve mubah. Evet. E dolayısıyla benim canım istemiyorsa veyahut da aynı şekilde onu yemek istemiyorsam, mesela bazıları süt içmiyor, çocuk da içmiyor. İnsana da içiremezsin. İnsana da içiremezsin. Haram mıdır yani süt? Yok. E haram oldu da onun için içmiyorsun falan. Denir mi ya böyle? <laughs> Ne biçim düz mantık bu? Allah Teala hidayet nasip etsin, anlayış nasip etsin.
Amin. Bir başka dinleyicimiz de şöyle soruyor. E, melekleri araya koyarak dua edilir mi?
Efendim kitaplarda e, melekleri vesile ederek değil, Allah-u Teala'nın sevgili kulları. Hani edilmez mi? Edilebilir ama Allah-u Teala'nın e, insan olarak yaratmış olduğu önce peygamberler, sonra onların varisleri, e, eshab olanları, Allah-u Teala'nın sevgili kulları, salihleri. Onları vesile etmemiz kitaplarda anlatılıyor ve yazılıyor. Dolayısıyla onları vesilesiyle talep etmeli.
Devamında diyor ki dinleyicimiz, bir hoca söylemiş. E, her günün bir meleği vardır demiş. Mesela pazar günü doğanlar dua ederken ya Rukyail'in Rabbi diye dua etsinler, edecekler demiş etmelerle.
Tam tokatlık adamlara. Şimdi <laughs> böyle karıştırıyorlar. Hani daha önce yazılmış bazı kitapları, hani ehl-i sünnet alimleri temel olarak almamışlar, şey yapmamışlar falan. E böyle mesela va- vaaz kitapları var. Ondan sonra hüccet olmayan, senet olmayan kitaplar var. Bazı nakiller yapılmıştır. E, yazılmıştır. Şimdikiler de birazcık işte Arapça, Farsça falan biliyorsa o kitapları tercüme etmeye kalkıyor falan. E, böyle piyasada var. Tercüme edip piyasaya sununca sonra başı da ağrıyor, mahkemeye veriliyor, bilmem ne yapılıyor falan filan. Bir sürü şeyler de çıkıyor. E şimdi her şeye burnunu sokarsan, e, netice itibariyle her bildiğini bilmediğini burnunu sokacak ve karıştıracak olursan, netice itibariyle ha şuraya geliyor. Hadika'da bir ifade geçiyor. E, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh tam İlmihal Seadeti Ebediye ve diğer hazırladıkları kitaplarda bunu sık sık naklediyor. Fitne, tarif ediyorlar, Hadika'da alıyor. Fitne, e, insanları sıkıntıya sokmak diye. Ne oldu? İnsanları sıkıntıya sokuyorsun. Yani bunu söylemek suretiyle orada bir ifade geçiyor. Mesela din adamları da insanların anlayamayacağı, cemaatin anlayamayacağı şeyleri aynı şekilde anlatması, namazı uzatması, ne bileyim vaazı uzatması, bunlar da fitnedir. Yani sıkıntıdır. Fitne çıkarana Allah lanet etsin diye de hadis-i şerif var. Hadi buyur şimdi. Ya sana ne? Ama efendim bir kitapta gördüydüm falan. Belki yanlış anladı adam.
Ama onu işte adam şey ilginç e, olmak için yapıyor.
Ha, kimsenin bilmediği bir şeyi ben biliyorum.
Bilmediği bir şeyi söylüyor. Hı hı, tabii.
Bak ben biliyorum.
Tabii.
Onlar yanlış biliyor. Yani demin e, şeydeki otobüsteki adam diyor ya, bütün ecdat diyor yanlış yapmış, ben doğrusunu biliyorum diyor ya. Bu da öyle işte. Aynı kafa yani, düz mantık.
Kıyamet gününün dehşetinden e, Müslümanlar, imanla gidenler e, uzak mıdır?
Bir kere kıyametin e, kopması müminler üzerine olmayacak. Kitaplar açık net yazıyor bu konuda. Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri'nin İtikadname kitabını Kemal Feyzullah Efendi işte aktarmış Osmanlıca'ya. Ee, Hüseyin Hilmi Efendi de rahmetullahi teala aleyh bu kitabı diğer kitaplardan bazı nakiller yaparak ve başka risaleleri de o kitabın içerisine koyarak herkese lazım olan iman ismiyle yayınlamışlardır. Dolayısıyla o kitapta mahşer günü, kıyametin kopuşu detaylı bir şekilde anlatılıyor. Kıyamet gününe iman konusu anlatılırken. Ve orada da o itikatname kitabında da anlatılırken deniyor ki, yeryüzünde bir tek imanlı, Allah-u Teala'ya inanan, iman eden kul olsa kıyamet kopmayacak. Çünkü kıyametin kopuşu çok dehşetli bir şey. Dünya yörüngesinden fırlayacak. Dağlar pamuk gibi savrulup atılacak. Denizler kaynayıp kuruyacak. Niye? Çünkü yörüngesinden fırlayınca hızla güneşe yaklaşacak. Güneşe yaklaştıkça önce yüz derecede su kaynıyor. beş yüz, bin, iki bin, beş bin dereceye fırlayacak. Dolayısıyla yeryüzünde ne demir madeni, ne altın madeni, ne bilmem hepsi eriyecek. Dümdüz olacak. Ne deniz kalacak, ne bir şey kalacak yeryüzünde. Zaten o şeyin dünya yörüngesine çıktığı zaman çıkardığı o ses yeryüzünde olanların aklı gidecek. Eğer gençse saçlar bembeyaz olacak buyuruyor. Kadın hamile ise yani çocuğunu düşürecek. Öyle dehşet bir şey. Ha, o günün zelzelesi diye bahsediliyor. O günün zelzelesi. Ama böyle dehşetli bir şeyi Allah-u Teala kendisine iman eden kullarına yaşatmıyor. E peki dağlar hallaç pamuğu gibi atılırken, yani yer kabuğu bu şekilde böyle eriyip e, denizler kuruyup yok olurken müminin bundan haberi olacak mı? İmanlı gittiyse, imanlı gittiyse onun için kitaplar yazıyor. Haberi bile olmayacak buyuruluyor. Haberi bile. E nasıl olacak? Narkoz yemiş gibi. Ruhu da mı haberdar olmayacak? Allah Teala bazı kullarını öyle muhafaza ediyor ki haberleri bile olmuyor. İşte yeniden e, Allah Teala bedenler yaratıp ruh bedene girdiğin zaman böyle kalkarken Allah Allah biraz önce yattıydım falan ne oldu ki falan diyecekmiş. Biraz önce yatmışmış. Belki de on bin senedir yatıyor orada. Belki de elli bin senedir yatıyor. Bilmiyoruz onu. Ha öyle mi gelecek? Evet öyle gelecek buyuruyor. Onun için Allah Teala bizi doğru yoldan ayırmasın.
Amin.
İmanımızı da ehl-i sünnet alimlerin bildirdiği şekilde düzeltmeyi nasip etsin. Öyle inanmayı ve o şekilde de ölmeyi nasip etsin inşallah Teala.
Amin. E, dinleyicimizin bir sorusu daha var. E, yıldız kaymasının özel bir anlamı var mıdır?
Yoktur. Meteor taşları bazen giriyor. Ee, biz çocukken şey anlatırlardı.
Ama onu kitaplarda rastlamadım. Şimdi e, cinler de ateşten yaratılmış varlıklar olduğu için süratli varlıklar. Melekler e, nurdan yaratılmışlardır. E, bir anda mesela cinler de bir anda bir yerden bir yere gidebiliyorlar. Göklere çıkabiliyorlar. Ve göklerden sökülüp atıldılar onlar. Çıkamıyorlar, yasakladılar Muhammed Aleyhisselam geldikten sonra. Meleklerin ibadetlerini falan dinlerlerdi, gökyüzüne çıkarlardı. Bazen onları kovmak için aynı şekilde melekler de bu şekilde onları ateş attıkları veyahut da o meteor dediğim şeylerle kovuyor, şey yapabiliyor. Böyle çocukluğumda e, vaiz efendiler gelirdi, böyle anlatırlardı. Ama ben kitaplarda rastlamadım. Olabilir mi? Olabilirdi belki yani detay kitaplarda falan.
Şu şöyle bir şey var mı peki? Yıldız kaymasına bakmak, seyretmek.
Ha e, işte e, ani e, şeylerde hızlı hareket ediyor falan, onu görünce e, ne bileyim dehşete düşebilir, kimyası bozulabilir, sinir sistemi bozulabilir. Yani böyle şeylere bakmamalı. Ne kazandıracak? E, şimdi ben efendim e, cesaretim var falan filan e, derler de ben çocuktum. İlkokula ya başladım ya başlamadım. Hatırladığıma göre demek ki başlama zamanıydı veyahut da birinci sınıftım. Ee, neredeyse altmış senelik bir hadise. Kuyruklu yıldız. İlk defa gördüm. Akşam güneş battıktan sonra şu ufuk hattına öyle bir yakın geçti ki, öyle bir yakın gördüm ki, bizim balkon vardı, evin iki katlıdır bizim köydeki evler iki katlıydı. Ee, balkona çıktım falan, dehşetle içeri kaçmıştım. Sanki böyle şeyi yalayıp geliyor. Ee, ufukla birleşmiş, dağın üzerine birleşmiş gibi falan. Arkasına geniş bir böyle bir şey kütlesi, kuyruk, hakikaten kuyruk gibi falan. Korkmuştum. E, dolayısıyla yani o daha da dehşetli bir şey olmuş olsa, hani ne bileyim alevler böyle senin üzerine gelmiş olsa insanın aklına da zarar gelebilir. E tehlikeli şeylere bakmamalı.
Zaman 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 küçük de olsa mesela meteor parçacıkları düşüyor dünyanın değişik yerlerine.
Hı.
Yani onu boş yerlere düşüyor genelde ama bir, bir, bir şehre düşse, bir insanın başına düşse, eve düşse tabii.
Eve düşsün. Oturdun evin tepesine indi mesela. Allah-u Teala muhafaza buyursun.
Onlar da uzaktan yıldız kayıyormuş gibi görünüyor zaten.
Yıldız kayıyormuş, kayıyormuş gibi geliyor. Hızlı bir şekilde atmosfere girince ışık çıkartıyor. Yani pa, pa, şey yapıyor, parlıyor onlar şey yaparlarken. O tehlikelere şey bak, bakmamalı. E, buraya gelmeden önce şu internette işte e, dayanabilirseniz bakın, yükseklik işte korkunuz yoksa falan diye. Hadi ne hani akıl fukaraları var ya. Hani aşağısı uçurum. Yok orayı delmişler, oraya çadır yapmışlar, orada uyuyor. Dedim hep tam sopalık adamlar ya.
Hani padişahın birisine birisi gitmiş ya.
<laughs>
<laughs> Evet.
İki metre uzaklıktan aynı şekilde iğnenin deliğinden ipliği geçiriyormuş falan demiş.
İğneyi.
Ne kadar zaman uğraştı sen? Bir sene. Lüzumsuz bir şekilde <laughs> uğraşmışsın. Şuna diyor yüz altın verin, yüz tane de sopa verin. Vurun diyor.
<laughs> Bunlar da öyle işte.
Aynen öyle ya.
<laughs> Sopalık.
Ya e bazen paldır küldür düşüyorlar orada. Paramparça olurlar. Cesetleri bulunuyor.
E tabii uçurumun kenarındasın yani neticede.
Hiç ya.
Bir ayağın sendelese gidiyorsun.
Neymiş? Heyecanmış falan. Görürsün sen heyecan. Ahirette soracaklar melekler. Sen o uçurumlara çıktın mı, çıkmadın mı? Oradan atladın mı, atlamadın mı falan. Mesaini oraya veriyorsun. Allah Teala hidayet nasip etsin.
Tamam. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşça kalınız.
İslam ve Toplum.